Ben Ramazan Abdullah, bilgisayar mühendisliği yüksek lisans mezunuyum, e, takım lideriyim ve aynı zamanda yazılım ve haberleşme sistemlerinden sorumluyum.
Merhaba, benim adım Muhammed Abdi. Ee, Sabancı Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Yüksek Lisans öğrencisiyim. Yazılım ve görüntü işleme alanında yer almaktayım.
Merhaba, benim adım Muhammed Beşir Acam. Makine mühendisliği yüksek lisans öğrencisiyim. İHA'nın imalatı ve montajından sorumluyum. Aynı anda takımın pilotuyum.
Merhaba, benim adım Muhammed Alhasan. Makine mühendisliği doktora öğrenciyim. Mekanik tasarım ve simülasyon sorumluyum.
İHA'mız hexacopter altı motorlu olarak tasarladık. Toplam ağırlığı altı nokta iki kilogramdır. Kaldırabileceği maksimum ağırlık ise on bir kilogramdır. İtme ağırlığı oranı bir nokta seksen dörttür. Hesaplanan toplam uçuş süresi ise yaklaşık on yedi dakikadır. İHA'mız çoğunlukla karbon fiberden üretilmiştir ve bazı parçaları ise üç boyutlu olarak P L A ve P E T G'den üretilmiştir. Elektronik parçaları kolay bir şekilde uçağın üzerine monte edebilmek için tasarladık. Kolay bir şekilde sadece bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman arkaya doğru yaptığımız zaman yerinde durdu. Artık hiç bağlantıya gerek yok. Bilgisayar kartını kolay bir şekilde drone üzerinde monte edebilmek için özel bir tasarım yaptık. Olduğu gibi e, sağ tarafa yaptığımız zaman yerinde sabit durdu. E, ve bilgisayar kartını tutabilmek için e, özel bir tasarım yaptık. Bu şekilde her iki taraftan hafif bir şekilde e, sabitliyor. Aynı şekilde piller için de yaptık. Böyle bir özel bir yeri var. Pil tutuyor ve büyük pil için de aynı, aynı tasarım yaptık. Pil buradan tutuyor, vidayla sabitliyor. Ve motorları sabitleyebilmek için özel bir tasarım yaptık. Bu şekilde e, üç boyutlu yazıcıdan çıkardık. Ve motoru kolay bir şekilde sabitleyebiliyoruz. Ve olduğu gibi deliklere vidayla sabitliyoruz bu şekilde.
Drone'umuz bu şekilde sistem komple. Drone'un işlemi yapan bilgisayar kartımız, pilimiz ve bilgisayar kartının pili, G P S modülü ve telemetri modülü burada. Uçuş kontrol kartımız ise en alttadır. İHA çevresindeki hava akış davranışının incelenmesi, herhangi bir kararsızlık ve geçici etki olup olmadığının bakılması, sürükleme katsayısı aerodinamik performansı açısından önemli faktörlerin hesaplanması için aerodinamik sayısal analizi gerçekleştirdik. İHA'nın karbon fiber gövdesi gerilme gerilim analizi. İki set analiz yapılmıştır. Birincisinde ivme değeri bir alarak üzerinde normal yükleme durumu ve ikinci analiz ise en kötü durum senaryosu karşılığı ivmesi değeri iki kat alınarak incelenmiştir.
Algılama algoritmasının amacı, drone'umuzun görüş alanına bir drone girdiğinde tespit etmesi ve yerini belirlemesidir. Yarışma gereksinimlerine en uygun algoritmayı seçmek için kapsamlı bir literatür taraması yaptık. Bulduklarımıza dayanarak YOLO V üç algoritmasını kullanmayı seçtik. Mimarisi sayesinde diğer algoritmalara göre küçük nesneleri tanımada daha yeteneklidir ve performans ve verimlilik açısından da uygunluğunu göstermiştir. Bu algoritma şekilde görüldüğü gibi tamamen evrişimli bir sınır ağıdır. Özellik seçimi yapmak için elli üç evrişim katmanı kullanır. Ardından çeşitli, çeşitli ölçeklerde algılamalar üretmek için elli üç evrişim katmanı daha kullanır. Algılama, mimarinin üç farklı yerinde uygulanarak yapılır. Farklı katmanlardaki algılamalar ise küçük nesnelerin algılanması sorununu çözmeye yardımcı olur. Yer istasyonunun A P I'larını test etmek için e, yarışma sunucunu simüle ettik. Yarışma sunucunun üzerinde beş tane A P I bulunmaktadır. Yarışmanın başında yer istasyonumuzdan I D'mizi ve şifremizi sunucuya gönderip bağlanıyoruz. Ondan sonra sunucu saatini almak için bir boost A P I'sini kullanarak sunucu saatini alıp sabitle, sabitliyoruz. Yarışmanın her saniyesinde İ H'dan gelen kilitle, kilitlenme verilerini sunucuya aktarıyoruz. Aynı şekilde yarışmanın her saniyesinde İ H'dan gelen telemetri verisini E, sunucuya aktarıp e, rakiplerin e, verilerini alıyoruz.